Merhaba arkadaşlar. Alışveriş merkezindeyiz. Merhaba.
Yok abi, yazılmadım ya. Ya yazılma değil de yani şimdi ben bir yana 12 yani 32 ay sonra bana bir teslim edecek dedi, çıkmazsa dedi.
Üst kata gidiyoruz.
Ben bir yandan onu gideyim, bir yandan onu gideceğim. Ondan sonra işte borçlarım var.
Yukarıya çıkalım.
Ben sana işte
Beni bekleyin. Beni bekleyin.
Anne. İstediğim şeyden buldum. Çok tatlı değil mi? Kuşumuza benziyor.
Evet.
Kalp buldum arkadaşlar. Yürüyen kalp.
Bak.
Aa, şapka. <laughs> Güneşleniyor. Hadi güneşlen. Çok güzel. Boyum bile yetmiyor. Bakın arkadaşlar, panda. Tavşana bakın. Havucu da var. Tavşana bakın, çok tatlı. Havucu da var.
Enzel, sen ne almayı düşünüyordun?
Barbie dolabı.
Bakalım.
Buldum. Bu kırıkmış, bunu almayalım anne herhalde.
Tamam.
Bunu alalım. Aa, Barbie'si de var.
Bekle. Bekle kızım. Önce bir Kuzey'in yanına gidelim. Ne yapıyor bir bakalım.
Tamam. Tamam. Bu ne? Anne.
Efendim oğlum.
Burada küçük oyuncaklar var. Böyle de böyle. Araba. Bir tane alacak mısın? Şunlardan benim var.
Evet.
Arkadaşlar ben çocukluğuma gene geri döndüm. Bebek. Bebek olsun. Bir de şurada. Aa. Davulcu geldi davulcu. Ramazan davulcusu. İp atlama şeyi varmış. Ben ip atlamayı çok seviyorum. Benim evde ip var.
Kuzey, orada ne var bak. Kuzey.
Ne var? Bak silah var. Görmüştüm ben bunu.
Bizim buradan 2-3 tane biraz var, kayboluyor. Su maymuncukları. Kimler biliyor arkadaşlar, yorumlara yazsın. Su maymuncukları. Böyle suya koyuyorlar. Büyük oluyorlar. Hayvan. Küçük hayvanlar. Ben böyle küçük oyuncakları var ya arkadaşlar. Çok seviyorum küçük oyuncakları. Çok güzel şeyler. Barbie de orada.
Tamam alın. Hazırlayın arayı.
Kuzey neler seçtin? Bakayım. Bunlara mı karar verdik şimdi?
Arabalar. Evet.
Güzelmiş evet.
Buraya araba koyacağız.
Tamam. Bunları alıyorsun. Enzel sen de onu.
Evet, ben de bunu seçtim.
Tamam.
Barbie'si gibi.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Tara.
Hadi kasaya gidelim.
Tamam. Arabada açacağım.
Tamam.
Abla arabada açalım mı? Ben evde açacağım. Bunu arabada.
Enzel. Gene kandırdın bizi. Aldın alacağını. Kuzey.
Benim zaten küçüklüğümden beri hayalim buydu.
Hadi canım.
Benim de küçüklüğümden hayalim buydu.
Tamam hadi arabaya geçin bakayım. Kuzey hemen açmışsın oyuncaklarını.
Bu böyle tutunca arkadaşlar ağır gibi gözüküyor diğerlerinden. Ben daha açmadım, evde açacağım. Bana sürpriz çıksın diye.
Bu takılmıyor.
Diğer Barbie'lerimle de oynayabileceğim. Kıyafetler de var arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Benim Barbie'lerimin kıyafetleri azdı. Şimdi askısı da var. Onun rafları vardı. Yes. Onun askısı kayboldu. Rafları koymak zorunda kalmıştım.
Anne.
Bunun rafı var mı? Tam göremedim.
Anne.
Efendim.
Bunun içine araba koyular ama koyulmuyor. Ben bunu açarım, koyarım.
Nasıl açacağım?
Şöyle.
Olmaz oğlum.
Kırılır mı?
Evet, olmaz, kırılır. Bu bunun parçası arkadaşlar. Bunu takamadık. Evde halledeceğiz. Değil mi anne?
İçinde adam var.